Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Bu benim yeni topum demeyeyim. Yani bir ay iki ay olmuştur alalı. Şu an öldü. Mesela şu an böyle. Şimdi eski topumu getiriyorum. O şu an bayağı ölük. Topun burasını yırttım arkadaşlar. Sinirlendim topa. Top artık öldü. Elimi buradan sokup sallayabiliyorum böyle. Bulunan küçük çocuklarla evde oynuyorum. Bu ile de dışarıda falan oynuyorum şişirip. Yani bugünlük videomuz bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bu topu da tavsiye ederim. Çok güzel bir toptu. Görüşürüz.